Efendim Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalından gün ortasından ben Sami Altınkaya. Herkese güzel bir gün diliyorum. Evet, e, Hasan Yılmaz, Marbaş Menkul Değerler Satış Müdürü bugün canlı yayında konuğum. Hasan Bey hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Nasılsınız bu, bu arada?
Çok teşekkür ediyoruz. Borsa iyiyse biz de iyiyiz. Bir rally mi yaşıyoruz belli hisselerde ya da komple bir rally görür müyüz? Bu Temmuz ayı güzel haberler bekliyorum ben. Başladı da zaten haberler.
Evet, öyle gibi duruyor. Evet.
Yani bekledik bekledik en sonunda artık yani anormal bir şey ol, olmasın yani. İstemiyoruz artık anormal bir şey.
Dayanamıyoruz değil mi artık?
Dayanamıyoruz artık, yeter. Güzel haberler duymak istiyoruz.
Evet. Evet. Zaten maliyetler de belli. Şu anda yeni yeni kâra geçiyoruz ya da çok uz- bir senedir beklediğimiz yerlerden belki de maliyetlerimizin yakınlaşma gibi durumu söz konusu oldu. Buradan gelebilecek kötü haber herhalde bizim canımızı çok fazla bir daha yakar.
Yani on bin sekiz yüzün alt, on bin sekiz yüzü devirirsek bundan dokuz bin sekiz yüzü devirirsek bundan sonra on binin üzerine konuşmaya başlarız demiştik. Hakikaten de öyle oldu.
Yani bir bundan bir iki ay öncesinde zaten sürekli konuştuğumuz sizinle aslında şeylerdi. Yani Erdoğan'la Trump'ın arasındaki ayrıca de iletişim ve dostane arasındaki o görüşmelerdir. Oradan da çünkü bazı haberlerde bekleniyor. Bu CAATSA yaptırımların kaldırılması, F otuz beşlerle alakalı konular. Oradan bir şey çıkabileceğiyle alakalı hala bir görüşüm var ama yani tabii ki Trump zaten e, bir manyak diyebilirim yani. Oradan acaba o nasıl gelebilir diye düşün, düşündüğüm şey.
Çılgın diyelim.
Evet, çılgın diyebilirim o konuyla alakalı. Ama hani e, bu biz bir tarafa yönelirken diğer tarafta tabii ki kaybetme gibi durumu söz konusu olabilir. Özellikle Rusya tarafıyla alakalı bazı görüşmelerle alakalı sıkıntılar yaşayabiliriz. Özellikle S dört yüz şu anda istemediğimizden dolayı. Belki o taraftan nükleer santralinde yüzde kırk dokuz hissesinin satılmasıyla alakalı bir görüşme devam ediyor orada. Sanki eğer bir gol yiyeceksek o taraf biraz daha gol atma gibi durumu söz konusu olma ihtimali yüksek olma değerlendiriyorum bu arada.
Hı hı.
Onun dışında hava zaten şu anda pozitif, su da akıyor zaten, yolunda bir şekilde buluyor. Yukarıda bir on bin üç yüz elli boşluğu var, on bin dört yüzün üzerinde bir boşluk var. Acaba oraları tamamlamaya gidecek miyiz diye ben düşünüyorum. Ama oralarda biraz daha patinaj çekebiliriz gibi geliyor bana. E, çünkü hemen anında üzerine atması istediğimiz şey, e, yani faiz indirimleri noktasında evet bir faiz indirimleri geleceği bir fiyatlama var. VİOP tarafında da ben bunu görüyorum bu arada. VİOP'ta şu anda nominal faiz oranları belki faiz manipülasyonu yapıyorlar mı diye düşündüğüm zamanlar da oluyor bu arada. yüzde otuz gibi bir faiz var orada. Yani yıl sonuyla alakalı genelde VİOP bize e, o veri, veri veri ışığını sağlar. Acaba hani enflasyon yüzde otuzun altında gelme gibi durum söz konusu olabilir mi düşüncesi bende uyandırdı. Ya da rakamları sanki biraz daha fazla mı aşağı çektiler diye düşünüyorum bir yandan da. Bu bir arada bir deredeyim yani o şekilde. Çünkü bin beş yüz puanlık bir faiz indiriminden bahsetmek gibi durumumuz olur. Orada yüzde otuzluk gibi VİOP tarafında bir marj var, yani yüzde kırk altı şu anda faiz oranları, e, yani bin altı yüz puan aşağı gelme gibi durum söz konusu olma ihtimali var o tarafta. Ben bunu çok fazla yine e, belli e, zamanlarda yukarı çekebileceğini düşünen taraftayım. Çünkü enflasyon bir parça daha belki yüzde otuz, yüzde otuz birler civarında gelme gibi durum olur yıl sonu civarında diye düşünüyorum. O yüzden VİOP'taki rakam belki daha ilerleyen zamanlarda yüzde otuz üçler, yüzde otuz dörtleri yakalayabiliriz orada. Hani o fiyat değişebilir diye.
Enflasyon ne gelir sence yarın?
Bence Haziran ayı enflasyonu iyi gelir.
Yani siz Marbaş olarak bir kırk dediniz.
Beklentilerinde yani aynen beklentileri zaten altında gelme gibi durum söz konusu.
bir ellinin altında gelmeyecek diye düşünüyorum ben de.
Yani e, şöyle söyleyeyim zaten e, bu,
Dün bir ellinin altındaydım ben. Yani bir kırklara ben de yakındım ama e, sanki böyle bir ellinin üzerinde bir petrol fiyatlarında bir, bir buçukluk bir oynama orada bence bir bir ellinin ve bir ellinin hafif üzeri gelebilir diye düşünüyorum.
o da ol-, olabilir. Çünkü evet sizin söylediğiniz kesinlikle doğru bir şey bu arada. Petrol fiyatlarının orada etkisi, yani belki gıda fiyatlarında hani bir düşüşlük göstermiştik. Orada muhtemelen çekmiştir diye düşünüyorum. Çünkü don olaylarından dolayı zaten bir parça daha e, Nisan ayı ve Mayıs ayı enflasyonları, Mayıs ayı enflasyonu mesela bir parça daha yüksek gelmişti keza. E, ama hani burada e, muhtemelen o bir parça daha aşağı çekilebilme gibi durumu söz konusu olursa zaten herhalde bir üç yüz elli baz puanlık,
Bu ara, o üç yüz elli ben, ben de üç yüz ellide hemfikirim.
üç yüz elli baz puan falan.
üç yüz ellide hemfikirim. Zaten yüz şimdi yapsaydı, iki yüz elli de yani yüz bu Haziran'da yapsaydı, iki yüz elli de Temmuz'da yapsaydı üç yüz elli olacaktı zaten. Şimdi e, doğalgaza zam geldi bugün. Doğalgaz zammı da Temmuz ayı enflasyonunda bir etki yapacak. Onun da mesela beklentilerin çok altında olacağını düşünmüyorum. Gene arada böyle zamlar giriyor dalga dalga.
Evet.
Muhtemelen sene sonu da yirmi dokuz nokta sekiz seksen sekiz gibi filan bir rakam çıkacak. dokuz yüz doksan dokuz değil yani.
otuzun altında göstermek
otuzun altında çıkacak. yirmi, yirmi dokuz nokta sekiz gibi bir rakam. Yıl sonunda bekliyorum.
olabilir.
Peki piyasalar mesela e, C D S'in düşmesiyle beraber üç yüzün altına işte Moody's'den ve J P Morgan'dan da kredi derecelendirme kuruluşlarından, Standard and Poor's'dan da bizimle ilgili e, olumlu mesajlar bekliyoruz. Bunlar da e, şu anda fiyatlandı mı yoksa o açıklamalar kredi derecelendirme kurulundan gelecek olan açıklamalar geldikten sonra mı fiyatlanır ya da gelmeye yakın mı fiyatlanır?
Bence yani e, fiyatlandı gibi bir şey aslında yani çünkü e, şundan dolayı zaten yukarı almalarının e, yani bu özellikle Haziran ayındaki olan dava kararının daha öte yani sekiz Eylül'e ötelenmesi bu belirsizliklerin ortadan en azından belli bir müddet kalkmasını sağladığı için insanlar direkt bazı şeyleri fiyatlamaya gittiler orada.
Değil mi?
Faizi fiyatlamaya gittiler. Ondan sonrasında e, iyi gelebilecek raporlarla alakalı en azından e, yabancının gelme gibi durumu ki keza zaten dokuz binlerde hani daha önceki yayınlarda da takas olaraktan söylediğimiz gibi yabancı bir parça daha almıştı o taraflarda zaten. E, bu da zaten görüldüğü üzere de yani bizi yukarıya taşıyan ana maddelerden bir tanesi oldu.
Hı hı hı.
on bin dört yüzlerde o yüzden dedim hani bir parça daha önemli. Belki İmamoğlu'nun düşüşünden dolayı on bin dokuz yüz on bir binleri zorlarız ama hani dediğim gibi on bin dört yüz kanalında biraz daha on bin üç yüz elli o arada Fibo direnci var. Orada bir, bir, bir parça daha oyalanabiliriz gibi duruyor. Ama bu e, kar satışlarıyla alakalı düş-, düşünmemiz gerekiyor. Yani dokuz bin yedi yüz yirminin üzerinde kaldığımız sürece zaten şu anda herhangi bir sıkıntı yok.
Peki e, kar satışları ne zaman bekliyoruz? Bugün mü yoksa bu hafta sonuna doğru mu?
Acele etmemek lazım. Şimdi bir parça daha yanıltmak da isteyebilirler. Fake hareketleri dediğimiz hareketler oluyor.
Hmm.
Yani Haziran ayına kadar ki zaten olan süreçte hep bahsettik. Yani bu sürece ka-, kadar alttaki diplerin sıkışacağıyla alakalı söylemiştik zaten sürekli. Yani o dipler bizi ayrıca de fake hareketleri de döndürüyor. Bazen o bizim belirttiğimiz seviyelerin daha altında kalan rakamlar da gördük. Mesela yukarıda biz bu rakamı söylerken daha yukarıya alıp da verebilirler.
Hı hı.
Yani sonuçta bizim istediğimiz minvalde bir olayın gerçekleşmesine izin verilmeyebilir.
Hmm.
Yani o, onu anlatmaya çalışıyorum aslında.
Evet, evet.
Bir parça daha örnek veriyorum. Biz on bin dört yüz bekliyorken on bin beş yüz elli yapıp da hani daha da yukarıya gidiyoruz edasında davranıp da belki aşağıda yine verebilirler.
Peki, e, bu arada e, lütfen sesimizi duyurun demiş Ali Bey. Varlık fonu bağımsız üye atamadı hala Koza Grup şirketlerine. Bununla ilgili ne söylemek istersin Hasan'cığım?
Yani bu tabii atanması gerekir bir an önce.
Katı, evet.
Neyi bekliyoruz onu bilmiyoruz.
Yani orada kesinlikle katılıyorum. Bence de atanması gerekiyor. Yani bu durumun çok fazla ötelenme gibi durumu, yani o kağıtlarla alakalı evet şu anda yukarı bir gibi bir sinyal veriyor ama e, sürekli ötelendiği zaman da baskılanma durumu söz konusu olacak.
Değil mi?
Tabii yani e, baskılanır. Aynı Trabzonspor'da yaşanan durum gibi olur. Yani orada mesela bedelli sermaye artırımı vardı. Her onaylandığı takdirde öteleniyordu. Mesela üç ayda bir mesela onaylanma gibi bir durum oluyordu. Sonra kağıdı birdenbire üç tavan çaktılar. Şu anda biraz daha normal seviyelere geldi gibi. Hani e, belli bir seviyelerden destek buldu ama e, anlatmak istediğim şey e, şu aslında. Yani ötelenme gibi durumu, sürekli ötelenme gibi bir durum artık ortada bir belirsizlik ve sanki e, sebep olabilir.
Bu belirsizlik artık negatif fiyatlanmasına sebep olabilir. Peki e, Anadolu Efes'e bir bakabilir misiniz demiş. Anadolu Efes'le ilgili ne söylersin? Hazal, Hazal Hanım söylemiş.
Ee, Anadolu Efes muhtemelen hani eğer Rusya ile ilişkilerimiz o yüzden önemli olacak diye ben hani e, düşündüm.
Düşünüyorsun.
Aynen. O, çünkü bu yüzde kırk dokuzluk hissesini satması, daha sonrasında acaba e, doğalgazla alakalı, enerji sektörüyle alakalı hani bize ne gibi bir olaylar olabilir? Orada benim hani soru işaretlerim var. E, bir parça daha. Muhtemelen ben hani yine e, sene sonuna doğru elektrik zamları bir parça daha yukarıda göreceğimizle alakalı ben düşünen taraftayım. Orada hani ciddi zamlar gelebilir bence. Ee, enerji sektörü tarafında ve elektrik tarafında yine aynı şekilde olmak tarafı e, kaydıyla. O yüzden de bu zamlar ne olur mesela? Kağıtlara bir parça daha yukarı götürmesini sağlayabilir.
Peki gayrimenkul yatırım ortaklıklarını soralım. Mesela burada da K R G O, Z R G O demiş. İki tane izleyicimiz iki tane soru sormuş burada.
Yani şu anda faiz indirimini zaten doğru giden bir süreçteyiz. Bunların fiyatlaması da yukarı yönlü gayet normal olacaktır. Biraz daha yan kağıtlar orada takasına bakmak gerekiyor ama e, şöyle söyleyeyim. Devam edeceği olan bir süreçte demek ki e, yani ikinci çeyreklerin ben yine ge- iyi gelebileceğini e, izlenimi almıyorum. Bu arada onu net olaraktan söyleyeyim.
Tabii birinci çeyrekten daha kötü gelecek ikinci çeyrek bilançoları.
E, e, ikinci o, o nedenden dolayı hani e, zaten endeksin belli bir yerde durması zaten söz konusu olacak. Yani bilançoların iyi gelebilme ihtimali orada çok fazla yine şirket bazında değişebilir yani tabii ki bu durumda.
Hı hı.
E, ama yine hani belli bir şekilde patinaj çekeceğimizin göstergesi zaten bunlardan bir tanesi de.
Peki e, gübre fabrikalarını hakkında ne söylersin? Bayağıdır konuşmuyoruz gübre fabrikalarını. Mesut Bey sormuş onu.
Gübre fa- fabrikalarında şu anda hani genel gördüğüm kadarıyla yani aşağıda iki yüz bantları falan orada yine güzel bir destek noktaları duruyor ama Biraz sakinleşmesi lazım. Bir yukarı tepki vermesini ilk başta görmemiz gerekiyor ki sonrasında tekrardan eğer yukarıdan maliyetimiz varsa onu aşağı çekmeyle alakalı bir yol izleyebilelim. Yani bir tepkisel olaraktan bir yukarı, sonrasında bir tekrardan bir aşağı bir senaryo. Orada nerede duruyor ona bakacağız. Ondan sonrasında karar vereceğiz. Yani hemen hızlıca bir karar vermek değil de ama yukarıda beklediğim rakamlar olarak da dört yüzler benim masamda duruyor yani yıl içerisinde.
Peki e, katılım ev hakkında ne söylersin?
Orada takası fena değil bu arada.
Fena değil değil mi?
Aynen tabii orada da bir toplanma gibi durum söz, söz konusu.
Takılım ev. Evet, ben de baktığımda fena değil.
Ayrıca de katılım evinde de şu anda e, ben bayağı bir rehavet olduğunu da görüyorum şu anda.
Talep var oraya, evet.
Talep var bayağı ve karlılık anlamında da iyi gelebileceğini de düşünüyorum. Özellikle üçüncü çeyrek veya son çeyreğe yakın bir şekilde de olabilir ama bu karlılığın devam edebileceğini düşünen taraftayım. E, keza ki bu faiz indirimleri noktasında yine öne çıkacaktır gayrimenkul sektörünün dışındaki olan bir sektör ama orada da değerlendirebiliriz yani o süreci.
Karsan'la ilgili ne söylersin? Uğur Bey sormuş onu.
Karsan biraz daha manipülatif bir tahta olduğu için o konuyla alakalı şimdi nereye götürmek isterlerse o şekilde bir şey sonuç alabilirler. Hani benim gördüğüm kadarıyla otomotiv sektöründe şu anda Çin biraz daha sanki ön plana geçecek gibi duruyor yani o, o tarafla alakalı da. E, fiyatlar belli bir şekilde yükselebilir ama belli bir bant aralığında kalacak. Yani biz e, özellikle araç ben sektöründe yani otomotiv sektöründe o kadar e, fiyatlar anlamında yukarı giden böyle bangır bangır yukarı giden bir yapı görmeyeceğiz.
Bunu görmeyeceğiz otomotiv sektöründe.
Yani seneye de görmeyeceğiz.
Ya sanayide bence bu sene sonuna kadar böyle bangır bangır gitmeyecek yani. Bu ancak dördüncü çeyrek bilançolarından sonra onu daha fazla görebiliriz.
Evet. Evet.
Serenit, Serenit sizce bu seviyelerde alınır mı? Halka arz fiyatının epey altına indi, evet. Halka arzın bayağı bir altına indi bu arada.
Dip oluşumunu yapması gerekiyor. Yani o özellikle bahsettiğim olay yine gübredeki aynı olay. Yani dip oluşumunu tamamlamasını anladığımız şekil şu. Daha önceki diplerinden daha aşağıda ve daha yukarıda yapması lazım. Ve yani şöyle giden bir grafik varsa, örnek veriyorum ki aşağı doğru inen bir grafik varsa bu diplerin yavaş azalması lazım ve sonraki dibinde bir üstte olması gerekiyor ki yani şöyle bir grafik olması lazım ki daha sonrasında biz oradan maliyetlenip yukarı gidebilelim.
Hı hı. Hmm.
Bunu gö- görürsek eğer o zaman bir onay sinyali almış oluruz ve daha sonrasıyla alakalı hiç olmazsa bir parça daha yukarı yönlü tepki alabileceğiyle alakalı bir izlenim yaratmış.
Peki e, Koç Holding sormuş bir izleyicimiz.
Bence gayet uygun seviyeler. Belki yukarıdaki boşluğu doldurmaya da gidebilir.
Türk Traktör'le ilgili ne söylersin?
Onunla da alakalı yine o da devam edecek yıl içerisindeki olan sektörlerde yer alıyor benim.
Peki Oyak Çimento'yu atladık, evet unutmuşum onu, özür diliyorum.
Çimento bence eğer e, şu anda gayrimenkul tarafında yukarı yönlü hızlı bir atak gördük ya.
Oyak çimento da peşinden mi? Yani çimentolar da peşinden mi gelir?
E, bence peşinden gelme gibi durumu olabilir. Oyuna tekrardan dahil olmalı.
Yani yaz aylarından bahsediyoruz.
E, bu zamanlardan bahsediyorum aslında.
Hı.
Hani yine çünkü çok bazı geride kalan çimento şirketleri de oldu. Onlar da mesela değerlendirirlerse, çünkü oyuna tekrardan onlar da girecektir elbette ki. Hani endeksin ya geri çekilme durumunda ya da sabit kalma durumunda muhtemelen onları sürme gibi durumlar olabilir. Yani orada durulabilir yani çimento.
Peki savunma sanayi sektörüyle ilgili ne söyleriz?
Yani şu anda bir savaş ortamı şu anda bir söz konusu değil.
Değil.
Belki bir parça daha onlar doyum noktaları.
Ama satım yapabiliriz biz bu arada. Mesela Baykar'ın İtalyan şirketini, İtalya'nın yüz kırk yıllık şirketini satın alması haberi bugün piyasaya geldi.
Evet, bir parça daha ama endeks noktasında mesela hani ilerleyen zamanlarda endeksteki olan bazı kağıtlar kadar artık yukarı gitmeyebilirler.
Tabii ki.
Yine yukarı yönlü olabilir yıl içerisinde ama e, bazı şirketler yüzde altmış gidiyorsa yüzde otuz gidebilir gibi düşün.
Peki. Peki Türk Hava Yolları savaş bittikten sonra artık
Bence net bugün de alçalan direnci kırdı. Belki üç yüz falan noktaları görünme gibi durumu da olabilir.
böyle içimiz ürperiyor. Ne zaman satışlar gelir? Ee,
Bence çok fazla şey yapmamak lazım. Yani zaten bunu beklediğimiz için de aslında bunu bekleyelim ki yukarı alsınlar biraz daha hiç olmazsa.
ya ya da bir nefes alsın, bir insin ki daha sağlıklı çıksın. Sürekli çıkan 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 bir borsada
Yani düzeltmeyi beklediğimiz sürece bence lafınızı böldüm. Çok özür dilerim.
yok yok.
Ee, düzeltmeyi beklediğimiz sürece zaten bunu beklediğimizi bildiklerinden dolayı da bence hani endeks noktasında da yani yukarı almaya devam edecekler. Biz ne zamanki tekrardan aa yukarı gidiyoruz dediğimiz senaryoda da muhtemelen vurma ihtimalleri.
Ford Otosan
Devam orası da orada Ford otomotiv sektöründe M, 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 ama hani Ford orada benim önceliğimdir yani her zaman.
otomotiv sektörü aynı şekilde devam. P L Tur, o da hizmette aslında iyi, iyidir onun.
O belli bir bant aralığında muhtemelen yine yukarı hareketini yani so-, devam ettirir gibi duruyor ama şöyle bir e, trendde ise o trendin en ucundaki noktaya değene kadar devam edebilir.
Devam ettirir.
Ama hani dediğim gibi o trendi takip etmek gerekiyor. Belli seviyeler aralığında kalmak lazım. Aşağı gelince muhtemelen yirmi beş seksenler, yirmi üç seksen gibi hani orada şey vardı. Oradan al, yukarıdan hani bir dört beş lira daha yukarıdan ver. Ama bence daha güzel kağıtlar var ya.
Hasan Yılmaz, çok teşekkür ederim. Yine bugün böyle seri ve dinamik bir yayın oldu.
Ben teşekkür ederim.
Marbaş Menkul Değerler Satış Müdürü ile beraber keyifli bir sohbet yaptık. Yarın yine gün ortasında kanalımıza abone olmayı unutmayın. Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalına beğenileriniz bizim için önemli. Görüşmek üzere, hoşça kalın.